Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere Ergene'den sesleniyoruz. Hülya Hanım yanımızda. Buranın yetkilisi Bıcı Bıcı Halı Yıkamadayız. Özellikle geçen bayramda çok ciddi bir çalışmaları olmuş. Yukarıya doğru seyreden bir trendleri var. Halılarınızı, stor perdelerinizi, yorgan, battaniye gibi her şeyi burada yıkıyorlar. Bakalım hanımefendi bize neler aktaracak kendisi. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
Adım Hülya Karahan. Aslen Vanlıyım.
Kaç yıl oldu bu sektör ya da yeni misiniz daha?
Ee, alt, yok, bu sektörü bir yıl olacak açalı.
Evet.
Altı yıldır burada ikamet ediyoruz.
Orada oturuyorsunuz.
Evet.
Nasıl geçti bu bir yıl? Memnun musunuz?
Evet, gayet memnunum. Ee, özellikle Van'da çok yoğun geçiyor.
Hı hı.
Ee, gece ikilere kadar çalıştık.
Evet. Burada çalıştınız.
Evet.
Siz bu işi ilk Van'da bir deneyim mi yaptınız? Bildiğiniz bir sektör müydü?
Ee, bizim yani yeni başladık biz bu sektöre.
Yani bu meslek mesela halı yıkama. Burada yeni başladı.
Evet, evet, ilk defa.
Bölgede bir eksiklik, bir açıklık mı gördünüz?
Yani evet.
Böyle bir ihtiyaç var mıydı böyle?
İhtiyaç vardı. Ee, biz de kapatalım dedik o açığı.
Evet. Bayram nasıl geçti geçen bayram?
Bayram çok yoğun geçti.
Gece ikiye kadar.
Gece ikiye kadar çalıştık.
Demek ki bölge halkı böyle bir şey bekliyormuş.
Evet.
Doğru mu?
Yani müşteri memnun, memnuniyetini aldığımız için gece ikilere kadar çalıştık.
Tamam. Şimdi siz kaliteli iyi deterjan gruplarıyla çalışıyorsunuz. Doğru mu?
Evet, kaliteli, iyi deterjanları alıyoruz.
Kendini ispat etmiş.
Evet, kendini ispat etmiş deterjanları kullandık.
Güzel.
Müşteri de memnun kaldı.
Memnun.
Evet, evet.
Doğru değil mi? Sonuçta bu halının yüzeyine, içine, herhangi bir yerine zarar vermemesi gerekiyor.
Tabii ki.
Siz de buna dikkat ediyorsunuz. Anladığım kadarıyla kalite önemli.
Aynen öyle. Dikkat ettik. Kalite önemli, evet.
Tamam. Şimdi ben size ulaştım. Telefon açtım.
Evet.
Nasıl o hikayeyi bize bir anlatın şöyle. Nasıl geliyor? Nasıl geriye gidiyor bu halılar?
Şimdi müşteri ararken ilk etapta ben görüşüyorum.
Tamam.
Adres alıyorum, konum alıyor, e, alıyorum.
Tamam.
Direkt onlara ulaşmaya gidiyoruz.
Hı hı.
Aracımızla, özel aracımız var.
Evet.
Servisimizden oraya gittiğimiz zaman halıları alıyoruz. Faturamız var. Faturayı alıyoruz. Kaç adet olduğunu yazıyoruz. Adeti yazdıktan sonra direkt biz e, iş yerimize geliyoruz.
Geldi buraya ürünler. Hangi aşamalardan geçiyor?
Evet.
Öyle bir anlatın.
E, hangi aşamadan geçiyor? Halıları açıyoruz. Tabii ki teknemiz var. Teknede ıslatıyoruz.
Evet.
Sonra makinede yıkıyoruz. Sıkma makinemize atıyoruz. Kurutuyoruz.
Hı hı.
Kuruttuktan sonra özel tarağıyla tarıyoruz.
Şöyle bir son kontroller yapılıyor.
Tabii ki son kalite kontrolden geçiyor. Tarağımızdan tarıyoruz. Sonra sarıp müşteriye tekrar teslimatını yapıyoruz.
Tekrar gitmeden arıyor musunuz?
Tabii ki gitmeden müsaitseniz e, halınızı getiriyoruz diye.
Biz getiriyoruz hani dağıtım. Evet, adreslere tekrar bırakıyorsunuz.
Tabii ki.
Doğru mu?
Aynen öyle. Evet.
Metrekare hesabı mı çalışıyorsunuz?
Evet, metrekare hesabı çalışıyoruz. kırk beş T L'den başlıyor.
Uygun fiyatımız.
Evet, aynen.
Yani piyasa şartlarına göre iyiyiz.
Yani en uygununu biz yapıyoruz.
Doğru mu? Tamam. Şimdi halının dışında ne yıkıyorsunuz?
Yorgan, battaniye ve stor perde.
Heh, bunlar da var.
Evet.
Tamam. Şimdi bu hizmetleriniz sadece Ergene mi? Nerelere kadar uzanıyor?
Ya Çorlu'ya, Tekirdağ, Ulaş, Cumhuriyet Mahallesi, Yeşiltepe Sağlık Mahallesi, yani bildiğiniz Ergene bu bölgede aynı ciddi bir işlem işliyoruz.
Hmm. Bu bölgede ciddi bir talep var. Tamam, güzel. Peki. Şimdi sizi tercih eden vatandaşlarımız var.
Evet.
Ergene halkına neler söylemek istersiniz?
Ee, bizi tercih edip, bizi arayıp, e, bizden hizmet bekleyen tüm Ergene halkına teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Teşekkür ediyoruz. Peki. Sizlere başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ee, eşiniz de burada.
Telefonumu al.
Sizin burası bir aile işletmesi aslında.
Evet.
Ee, kardeşimiz de var. Şimdi onunla da görüşeceğiz zaten.
Evet.
Ee, inşallah bu işiniz iyi noktalara taşırsınız. Son sistem bir makineyle siz bölge halkına en iyi hizmeti yapmanın gayretine geçmişsiniz zaten.
İnşallah. Evet. Aynen öyle.
Ben de sizi tanımayan, bilmeyen bütün e, Ergene halkı ve çevresindeki herkesi e, bıcı bıcı halı yıkama tesisimize davet ediyorum. Gelsinler sizinle tanışıp yakından görsünler.
Tamam. Telefonumu al.
Bir de telefon söyleyin, size nasıl ulaşsınlar.
Tamam. beş yüz kırk iki yüz otuz altmış beş kırk bir ile bana ulaşabilirsiniz.
Tamam, duy, duydunuz değerli izleyicilerimiz. Peki ben size başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
İlerleyen zamanda inşallah bu işletmemiz güzel yerlere gelecek.
İnşallah.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Size de çok teşekkür ediyorum. Bizi tercih edip yanımıza geldiğiniz için.
Sağ olun. Allah razı olsun. Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. Görüşürüz.
Sağ olun. Evet değerli trend sektörü izleyicilerimiz, Ergene'deyiz yine. Şimdi bıcı bıcı halı yıkamanın ardından da bıcı bıcı oto yıkamadayız. Aynı markamız bünyesinde. Şimdi oto yıkama hizmetiyle ilgili Azat kardeşimizle görüşeceğiz. Bakalım o neler aktaracak bize. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz bu arada. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun Azat kardeşimiz. Şimdi seni de bir tanıyalım kısaca. Ee, burada işler nasıl gidiyor? Günlük mesaiden de biraz bahsedeceğiz tabii.
Ee, ismim Azat, soy ismim Karahan. Ee, burada arabaları iç dış yıkama, halı yıkama hizmeti veriyoruz. Bu Tekirdağ, Ergene, Çorlu birçok yere hizmetimiz e- devam ediyor.
Hmm.
Yani sürdürüyoruz aynı kalitede.
Tamam. Tamam.
Ee, yani torpido koruması, koltuk kılıfı, direksiyon kılıfı, onun dışında hızlı cila, boya koruması, bunların birçok şeyinde hizmet veriyoruz, evet.
Hı hı. Hizmetini yapabiliyorsunuz. Bir araç geldi. Müşterinizin tabii önce güvenliği de önemli. Eşyalarının hani güvenli olması gibi ne yapıyorsunuz o durumlarda?
Şimdi şöyle bir durum var.
Alıyorlar mı özel eşyalarını?
Genelde genelde müşterilerimizin çoğu buraya gelmez.
Evet.
Yani arayarak gelen oluyor. Birçoğu da burada büyük e, fabrikalar, şirketler olanlar arıyorlar beni. Kendim arabayı getirip kendim götürüyorum.
Ha, öyle bir hizmetiniz var.
Tabii tabii öyle.
Tamam.
Yani araba bagajı doluysa bana karışmayın der, ben karışmam. Doluysa ben zaten müşterilerimin hepsi bana güvenir. Yani herhangi güvenle güvenle herhangi bir sıkıntısı yok.
Güven önemli. Güven önemli. Tamam.
Yani adam bıraksın gitsin, arkasına bile bakmaz. Hazır olduğunda alo derim, gelir alır.
Şimdi sen bir götürüp getirme işi var senin hizmetin.
Var, var evet.
Bir de normal vatandaş geldiği zaman burada bütün işlemleri yapıyorsunuz.
Tabii tabii.
Bir önce saydığım başlıklar. Şimdi araçları ürün kullanıyorsun üzerinde mesela. Bunlar nereden alıyorsunuz?
Ee, şimdi bu ürünlerin e, çoğu çoğu kendini ispatlamış kaliteli markalar.
Bilindik markalardan mı çalışıyorsunuz?
Ee, yani birçoğu oto yıkamada birçoğu oto yıkamada kullanılan köpüklere, yani köpük sıkmadan önce su tutan oluyor.
Zarar vermemesi gerekiyor değil mi?
Onun dışında fırçalı yap, e, işte sünger kullanan oluyor.
Süngerle. Evet.
Bizde öyle bir durum yok. Biz köpüğü tutarız. Zaten köpük her şeyi gördüğünüz gibi aşağıya döküyor.
Otomatikman döküyor. Anladım. Sen diyorsun hiç aracın bir yerine boyasına zarar vermeden
Aynen. Yok yok hiç. Hatta bizim köpüğümüz şöyle bir e, özelliği var.
özelliği vardır. Aha.
Parlatıyor.
Ha, direkt parlat.
Yani boyaya canlılık veriyor. Yani ne kadar ya bu sürekli bu köpüğü kullandığımız zaman birçok müşterimden bunu kendim duydum.
Tamam.
Kendi arabamızda da denedik.
Evet.
Bu boyaya canlılık veriyor.
Nasıl memnuniyet? İnsanların yorumları?
Memnuniyet, e, vallahi biz şu an kendi adımıza göre yani bu gelen yorumları e, olsun, işte müşterilerimizin bize söyledikleri olsun, hepsinden çok memnunuz, sağ olsunlar.
Size gelen yorumlar nasıl? Güzel.
Yani sürekli olumlu şeyler alıyoruz.
İyi dönüşler var.
Ya bugüne kadar evet hiç kötü bir yorum, yorum olmadı.
Tamam. Ee, siz şimdi tesis güzel. Büyük bir alan zaten. Burada yan tarafta hemen lastikle de ilgili bir bölüm var. Sen yıkama yapıyorsun. Burada da halı işi devam. Doğru mu?
Evet, evet doğrudur.
Tesis böyle bir lokasyon yerdeyiz. Peki şimdi seni tercih eden, size aracını emanet edip güvenen vatandaşlarımız var. Neler söylemek istersin herkese? Hani bir teşekkürünle cümlelerini toplayalım.
Ya bizi tercih ettikleri için teşekkür ederim. Ee, aynı kalitede devam ediyoruz. Herhangi bir sorun, bir sıkıntı yaşamadığımızı zaten kendileri de biliyor. Aynı sistemle devam ediyoruz.
Böyle devam.
Herhangi bir sıkıntı yok. Ya şu halı konusunda bazı müşterilerimizin kafasına soru işareti takılıyor. Ya işte halı yıkanan yerde araba yıkanır mı?
Hmm.
Araba yıkanan yerde halı yıkanır mı?
Ama ayrı sonuçta buralar.
Şöyle bir durum var. Son sistem otomatik makineler, yani ikisi de ayrı sistemle e, işlem görüyor. Herhangi zaten halıları teslim ettiğimiz müşterilerimizin de zaten herhangi bir karışma veya bir şey olduğu öyle bir durum yaşanmıyor.
Evet, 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 evet. Bunu da bilsin vatandaşlarımız.
Aynen öyle.
Herkese teşekkür etmiş olalım. Ben sana başarılar diliyorum. Burası da hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, iyi gidiyorsunuz şu anda.
Sağ olun, hoş geldiniz tekrar.
İnşallah daha da iyi yerlere gelirsiniz.
İnşallah.
Tekrar görüşmek üzere. Aracına değer ve önem veren herkesi de buraya ben davet ediyorum.
Görüşmek üzere.
Sizinle gelip tanışsınlar diyelim. Bıcı bıcı oto yıkama. Peki ağzına sağlık. Görüşmek dileğiyle. Çok sağ ol.
Görüşmek üzere. Sağ olun, hoş geldiniz tekrar.